Radyo ve televizyon haberlerinde de duyduğunuz gibi ülkemizde mevcut tüm siyasi partiler bugünden geçerli olarak feshedilmişlerdir. Milli Güvenlik Konseyi'ni bu kararı almaya zorlayan durum ve sebepleri şöyle de açıklamak mümkündür. on iki Eylül dokuz yüz seksen öncesinde ülkemizin içinde bulunduğu çok tehlikeli durum hala hepimizin gözleri önünde durmakta ve bütün tazeliğiyle hafızalarımızda yaşamaktadır. Seneler ve senelerce bu fevkalade acı günlerin içinde yaşama güvencesini kaybetmiş, yarınından ümidini yitirmiş olan Türk vatandaşları on iki Eylül dokuz yüz seksen günü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yönetime bütünüyle el koymasını büyük bir çoğunlukla tasvip etmiş ve desteğini esirgememiştir. O günün şartlarına göre parlamento ve hükümet feshedilmiş ve fakat demokrasiye olan inancımızın bir gereği olarak siyasi partilerin sadece faaliyetlerinin durdurulmasıyla yetinilmişti. Ancak Türkiye'nin bu duruma gelmesinde büyük sorumluluk taşıyan siyasi parti mensup ve yöneticilerinin milletin büyük çoğunluğuna uyarak bu gereği idrak etmeleri, yeni anayasa, yeni seçim ve partiler kanunu hazırlanıp normal seçimler yapılıncaya kadar bu yönetime yardımcı olmaları, hiç olmazsa köstek olmamaları veya gölge etmemeleri beklenirken, maalesef yazı veya demeçlerle siyasi amaçlı faaliyet gösterdikleri veya siyasi nitelik taşıyan tutum ve davranışlarda bulundukları, hatta kendi işlerinde iktidar kavgasını başlattıkları, kısaca on iki Eylül'den önceki davranışlarını memlekette hiçbir şey olmamış gibi devam ettirme çabası içinde bulundukları görülmüş. Bunun üzerine Türk toplumunun muhtaç olduğu huzur ve güven açısından bu gibi faaliyet ve davranışların önlenmesi maksadıyla elli iki sayılı Milli Güvenlik Konseyi kararı alınarak yürürlüğe konulmuştu.
Şu hususu bütün Türk milleti önünde bir kere daha belirtirim ki, Milli Güvenlik Konseyi hiçbir zaman ülke yönetiminin tek bir partiye veya tek bir şahsa verilmesini düşünmemiştir. Biz tek parti veya şahıs diktatörlüğünün ülkeyi arzu edilmeyen istikametlere sürükleyebileceği inancı içerisinde olduğumuzdan dolayıdır ki, bütün konuşmalarımda hür, demokratik, parlamenter sistemin yeniden sağlam temeller üzerine kurulacağını, her şeyiyle bozulmuş bir idarenin kısa sürede düzeltilemeyeceğini ve bunun için de makul bir süreye ihtiyacımız olduğunu dile getirmiştim. Parlamenter demokrasinin siyasi partilerle gerçekleşen bir sistem olduğunun bilinci içerisindeyiz. Siyasi partiler, demokratik siyasi hayatın vazgeçilmez unsurlarıdır. Bundan dolayıdır ki, siyasi partiler rejimini benimsemiş her demokratik ülkede olduğu gibi, milletimizin kaderi siyasi partilerin gücüne, görüş ve düşünce doğrultusuna ve özellikle yöneticilerinin ehliyet ve dürüstlük derecelerine kesin olarak bağlıdır. Siyasi partiler, devletin gücünü azaltan veya parçalayan, vatandaşları birbirine düşman cepheler haline getiren kuruluşlar olamaz. Siyasi partiler, anayasa ve kanunlar çerçevesinde devlet işlerinin ve bütün kamu faaliyetlerinin daha iyi yürütülmesi, bütün vatandaşların huzur, güven ve refaha kavuşması için programları istikametinde ancak meşru bir rekabet içinde bulunabilirler.